Herkese selam arkadaşlar, ben İhsan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar kayısı bahçesindeyim. Kendi bahçeme geldim bugün. Kayısılar gördüğünüz gibi olmuş. Şöyle güzelce bu kayısıları bahçemiz, yani çoğu da yere dökülmüş zaten arkadaşlar böyle. Kayısının dipleri bu şekilde. Bunları bugün toplamaya geldik. Şu karşıda var. Burası benim bahçem arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Biraz dik bir bahçe. Yokuş bir bahçe arkadaşlar. Bugün burada kayısı dökeceğiz. Umarım güzel olur. Bu sezonki kayısı hasadımız iyi olur inşallah. Ufak bir bahçemiz var. Şöyle bir 25-30 tane ağacımız var. Şu karşısı benim köyüm. Burası bahçemiz. İnşallah güzel bir kayısı hasadımız olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Çünkü böyle ucundan vurdun mu yaylanıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an kayısılarımız burada. Evin önüne getirdik. İslim yaptık. İslimi de videosunu çekemedik. Onu artık şu şekilde yapacağım. Onu ekrana resmini atarım. Oradan görürsünüz. İslimden öncesi kayısıların kükürtlenme aşaması ve kükürtlendikten sonraki aşama bu. Seriyoruz. Böyle güneş bir ortam alacak bir şekilde bu şekilde oluyor. Kayısılar buradan kükürtü aldıktan sonra bu şekilde böyle bir sararma meydana geliyor. Sararmadan daha sonra güneşte kuruduktan sonra bunun çekirdeğini şöyle iyice büzüşüyor bu. Çekirdeğini bu orta noktasına bastırarak bu şekilde çekirdeğini çıkartıyorsunuz. Daha sonra ucunu bu şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bunu tekrardan güneşe seriyoruz arkadaşlar. Bakın burada daha önce yapılmışı var. Bu şekilde. Şu an biraz güneşten dolayı videoda biraz şey çıkabilir. O yüzden buraya da çekirdeğinden çıkmış hali bu. Bunu bu şekilde çekirdekten çıkardıktan sonra bir güzel böyle seriyoruz ve güneşte kuruyor bunlar. 1-2 gün daha bu şekilde kalması lazım. Şimdi kayısının çeşitleri ve şekil itibariyle kalite farkı var. Mesela bu ıskarta, bizim burada tabir caizse deniyor. Bu ıskarta 4. kalite. Bunun çillisi var, çilsizi var, yaralısı var. Şekilli itibariyle sürekli bunun şey değişiyor. Mesela şu yaralı olan bir ıskarta çeşidi. Şöyle kamerada odaklarsa bu yaralı bir kayısı, yaralı bir ıskarta çeşidi. Burada zaten bir sürü var. Şimdi orta şeyde de var şurada ileride. Büyüğü, küçüğü, birinci kalite, ikinci kalite, üçüncü kalite diye geçiyor arkadaşlar. Fiyatları da tabii farklı. Birinci kaliteler 45 TL ile 25 TL arasında bir fiyatta satılıyor. İkinci kaliteler 35 TL ile 20 TL arasında satılıyor. Üçüncü kaliteler 30 TL ile 15 TL arasında bir fiyat bazında gidiyor. Dördüncü kaliteler yani 25 TL ile 10 TL arasında bir fiyat şeyle gidiyor arkadaşlar. Kayısı sezonu açıldı. Eylül'e kadar kayısılar Malatya'da var. Haziran ayında başlayıp Eylül ayının sonuna kadar devam ediyor. Dağ köylerinden geliyor kayısılar. Aşama aşama elimizden geldiği kadar sizlere kayısı nasıl yapılır, dalından, sizin bahçeden yani sofraya gelene kadarki aşamaların hepsini çekim ve kayıt altına almaya çalıştık. Ekranda bazı resimlerde göreceksiniz zaten kayısının aşamalarıyla ilgili. İzlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.